Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün sezonun son günü, gördüğünüz gibi 28. günü ve bir kısa bir sezon sonu değerlendirmesi yapıp gelecek sezon oyun planı ve taktiğimi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bitime son 3 hafta kala falan şampiyonluğumu ilan ettim ben. Çok şükür ligdeki rakipler fena değildi ve daha önceden bahsettiğim gibi Şahi'yi de inşallah gol kralı yaptık. Bugünkü sonuçlarda çok bir şey değişmez. Rakipler güçlü rakiplerle oynuyor kendi seviyelerine göre. Şahi büyük olasılıkla gol kralı olarak kalacak kısmetse. Bu sefer Yıldırım Beyazıt asist kralı olarak kaldı. Şimdi Kupada ve Şampiyonlar Ligi'nde elendim arkadaşlar. Öncelerinde. Daha kupada şöyle bir göstereyim. Nerede elendik? Daha baştan Joe FC'ye elendik ve o da finalde Livorno'ya, yok yarı finalde Livorno'ya elenmiş. Livorno da almış maçı. Güzel maşallah, hayırlı uğurlu olsun. Süper Kupa yani Şampiyonlar Ligi'nde de hemen şöyle bakayım. Ben arkadaşlar Santos'a elendim. Santos da Joe'ya elenmiş. Gördüğünüz gibi ilk maça bakamamıştım. Giremedim. 4-0 mağlup olduk. İkinci maçta vardım ama 4-3 yenmiş olmam bir şey ifade etmedi. O da finalde Joe'ya elenmiş. O da işte şu Süper Kupa'da oynuyor. Neyse velhasıl lig ve lig haricinde Kupa ve Şampiyonlar Ligi'nde çok parlak bir sezon değildi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu noktaya kadar 3-2-3-2 şeklinde geldim. Ve yaklaşık son 3-4 sezondur genelde savunma ağırlıklı oynuyordum biliyorsunuz. Ama arkadaşlar ve genelde 3 savunmacı ile oynuyordum. Yani 3 DC ile oynuyordum. Önlerinde 2 DMC'yi koyuyordum. Hep bu şekilde oynamaya çalıştım. Kimi zaman işte 5-3-2 ile oynadım. Kimi zaman dediğim gibi 3-2-3-2 biraz daha değiştirdik ufak ufak oyun planını. Ama genelde o ilerideki ikili Şahi ve Yıldırım Beyazıt sabit kaldılar. Ama genelde de defans kurgusunda üçlü defans, kimi zaman beşli defans yaptım ama hep böyle bir çizgi şeklinde olmadı yani. Neyse şimdi arkadaşlar bu dönem dörtlü defansa geri dönüyorum uzun zaman sonra. Gördüğünüz gibi 4-2-3-1 şeklinde oynamaya çalışacağım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey olacak büyük olasılıkla. Bu sefer gol kralı benden çıkmayacak büyük olasılıkla. Neden? Çünkü arkadaşlar benim defansım yine gol atacak. Hatırlayanlar bilir. Ben defans gol atar mı şeklinde bir video çekmiştim. Benim defans oyuncularım gol atıyor şeklinde videolar çekmiştim. Yine arkadaşlar o günlere geri dönüyoruz.
Defanstaki oyuncularımın ortalama her birkaç maçta bir mutlaka golü vardı. Artık tekrar golleri olacak. Goller geliyor. Bilginiz olsun. Ve bu yeni oyun sisteminde hemen taktikler değişiyor tabii. Savunmadan arkadaşlar hücuma geçiyoruz. Pas yönü ortadan kanatlara gelecek. Pas atma şeklimiz karışık olacak. Kontratağa takımı zorlayacağız. Pres tarzımız yüksek. Top çalma tarzımız normal. Markajımız adam adama ve offside taktiğini açıyoruz arkadaşlar. Yeni genel oyun planımız bu. Buna yakını çok öncelerinden oynamıştım ama şimdi tekrar bu plana geri dönüyoruz. 4-2-3-1 şeklinde. Burada değişebilecek, oyun içerisinde değişebilecek bir husus şu olabilir. Rakibin AMC'si çok güçlü ise, AMC ile saldırıyorsa veya o takdirde arkadaşlar yani pozisyona bakacağız. Ben yani şuraya, şu noktaya bir DC, DMC koyabilirim. O şekilde bir işlem yapabiliriz ama yine genelde dörtlü defansta kalmaya çalışacağım. Dediğim gibi bu şekilde oynayacağız. O noktada belki ben bendeki AMC'yi çıkartabilirim artık duruma göre ama şu an gerek Yıldırım Beyazıt teknik özellikleriyle can yakıyor arkadaşlar. Gerek Şahin, o da güzel. Dediğim gibi teknik özellikleriyle güzel işler yapıyor. İkinci Murad'ı ve Murat Hüdavendigar'ı hep ben orta kanatlarda kullanıyordum. Genelde şu kanatlarda kullanıyorduk. Ki ortada genelde Abdülhamit vardı. Üçlü şeklinde oynuyorduk orta sahayı. Bu sefer arkadaşlar ait oldukları yere AMR ve AML pozisyonuna döndüler. Ve bunlar da arkadaşlar çok güzel gollere imza atacaklar. Özellikle Murat Hüdavendigar'dan muazzam bir çıkış bekliyorum bu sezon özellikle. İkinci Murat da iyi işler yaptı zamanında ama dediğim gibi her ikisinden de çok iyi performans bekliyorum. Bunlar kanatlardan oyunu sürükleyecekler. Evet arkadaşlar. Ha bu arada yeni sezona hazırlık anlamında hemen hatırlatayım. Bu gece unutmayın, takımı full antrenman yapıp olduğu gibi bütün performansları veriyoruz. Bütün kondisyonlarını bitiriyoruz. Güzel bir şekilde yeni sezona geçiyor. Ve arkadaşlar takımdaki fazlalıkları çıkartıyoruz elden. Şimdi benim yeni sezonda mesela Johnson geliyor. Ben bunu hazırladım. Güzel bir ST olacak. ST'ye güzel bir yedek lazım. Yıldırım Beyazıt'ın bir yedeğe ihtiyacı var. Şahin'in de şöyle bir yedeğe ihtiyacı var. ST AMC pozisyonunda. Bu ikisi yeni oyuncular. Ve Dinçer var. DMC pozisyonunda geçen dönem şeyden geldi. Gençlik Akademisi'nden geldi. Bu da fena değil. Arada ufak ufak işler yapabilir. Rodas var geçen sezondan kalan. Aynı şekilde bu da AML pozisyonunda, ML pozisyonunda orta sahaya destek olabilir gibi oyuncularımız var. Roman arkadaşlar gönderiyoruz. Hem yaşlandı hem de Gerek yok. Şöyle bir takım eksiltmesine başlayalım hemen. Yani hem de boşuna 108 gücüne ihtiyacımız yok. Takımda yer açılsın. Dediğim gibi Saka var, güzel. Bu da aynı şekilde DMC pozisyonunda iş yapacak, DC pozisyonunda iş yapacak bir arkadaş. Diğer arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğu Gençlik Akademisi'nden gelen yerli oyuncular. Yine Gençlik Akademisi'nden 1-2 oyuncu geliyor. Yine defans, pardon antrenmana tıkladım. Hemen geçiyorum. Gençlik Akademisi'nden şöyle bir DR geliyor arkadaşlar. Bunu biraz seviyesini yükselttim. Hava topu hakimi de verdik. Bu da güzel olacak. Bir tane AMC geliyor. Bu da bakacağız özelliklerine, iyi bir yedek olabilir gibi düşünüyoruz. ML bunların bir anlamı yok zaten. Kaleciye de ihtiyacımız yok. Var zaten. Hem de gayet iyi. İki tane kalecimiz var. Evet arkadaşlar, yeni sezona bu şekilde hazırız. Bu arada federasyonda da hemen şunu göstereyim. Pardon. Federasyonda da arkadaşlar bildiğiniz gibi Elmas Grup'ta yer aldık bu sezon. İyi işler çıkardık kendi açımızdan. Ama arkadaşlar her güzelliğin bir sonu olduğu gibi Elmas Grup'tan da geldiğimiz gibi bir sezon dayanabildik diyorum. Ve şu an federasyondan büyük olasılıkla, yani bugünkü sonuçlar bir şey değiştirmeyecek çünkü Platin gruba geri düşüyoruz. Gördüğünüz gibi Elmas grupta şu an 50. sırada bitiriyoruz. Ama ilk 40'ta bitiremediğimiz için büyük olasılıkla bugünkü maçlardan alacağımız sonuçlar çok bir şey değiştirmeyecek. Ve ki etkinliklerden de iyi puan topladık. Yani 255 arkadaşlar sağ olsunlar. Federasyondaki arkadaşlar çok iyi başarılar gösterdiler. 5. seviyeye kadar geldik bu federasyon etkinliğinde. 5. seviyeyi bitirdik hatta. Ama dediğim gibi çok olmadı. Önümüzdeki sezon yine bu sefer Birlik Kupası Güney Amerika'da. Bildiğiniz gibi şu an Copa Amerika oynanıyor. Bu da ona istinaden Copa Amerika yapıyorlar şu an. Ve inşallah bunda da güzel başarılı sonuçlar elde ederiz. Ama tabii bu gelecek sezonu etkileyecek. Bakalım hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, bu sezon yine, yani gelecek sezon yine platinde yer alacağız. Bu sezonu bu şekilde bitirdik. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Gelecek sezon hazırlıklarına şimdiden başlamış olmanızı ümit ediyorum. Bu arada önceki videolarımda işte daha güçsüz rakiplerle nasıl karşılaşırız, ligde, kupada, Şampiyonlar Ligi'nde nasıl daha zayıf rakiplerle karşılaştırırız videolarını izlemeyi unutmayınız. Özellikle son çektiğim birkaç hafta önceki videoyu mutlaka izlersiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni sezona hazırlanın. Meccanen görüşmek üzere.